Evet, bu videoda İtalyan açılışında Max Lange saldırısına, Max Lange diye yazılıyor. Max Lange saldırısına, herhalde öyle okunuyorsa gerek. Ondan bahsedeceğiz. Bu arada yeni videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları paylaşmayı unutmayın. Max Lange saldırısı şöyle. Tabii ilk önce İtalyan açılışını yapalım. E4, E5. Kaç videodur İtalyan açılışı yaptığımız için artık bir nevi ezberledik yani. İşte notasyonu uzun uzun işte anlatmıyorum. Daha önceki videoda işte şeyden bahsetmiştim. Evans'tan falan bahsetmiştim. Evans Gambit'inden bahsetmiştim. Sakin oyundan bahsetmiştim. Şimdi Max Lang'dan bahsedelim. Max Lange saldırısından bahsedelim. Max Lange saldırısı şu. Beyaz şunu yapabilir. D4. <coughs> Yani fileye gider yapıyor. Ondan sonra Max Lange saldırısı işte. Buna karşılık siyah da E çarpı D4 yapabilir. Bunun üzerine beyaz oyun kızışıyor. Rokun atıyor. İşte siyah at F6 oynuyor. <coughs> Siyahın bu hamlesine karşılık işte beyaz E5 oynayarak ata basıyor. Buna karşılık beyaz ata basıyor. Buna karşılık işte siyah da D5 yapıyor. Yani şu hamle. Yani bu hamleyi yaparak aslında hem file basıyor. Geçerken yeme hamlesini yaparsa beyaz bu sefer ata olan tehlike de ortadan kalkmış olacak. Yani iyi bir hamle aslında bu D5 hamlesi. <coughs> Genelde klasik işte şahpiyon açılışlarında bu varyant güzel bir karşı darbe olarak nitelendirilebilir siyah açısından. Bunun üzerine tabii ki siyah F6'daki atını hareket ettirmeye zorlansa felaket hemen kapıyı çalar maalesef. Yani başına bela gelir. Çünkü yani siyah bunu yapmasa da şunu yapsa, yani şunu söylüyoruz. D5 yapmasa da şöyle bir şey yapsa.
At işte atını örneğin G4'e oynasa, atını G4 oynasa bu çok kötü bir hamle. Neden? İlk başta ne var bunda diyebilirsiniz. Şöyle oluyor çünkü o şu var. Buna karşılık beyaz işte fil ile F'ye gidip şah çekiyor. Buna karşılık şah fili götürüyor. Bunun üzerine beyaz atlan G5'e gelip bir daha şah çekiyor. Bunun üzerine şah G8'e geliyor. Buna karşılık da işte vezir G4'e gelerek atı da götürüyor. Bir de şahı da köşeye sıkıştırdı. Rokunu bozdu. Şahın önü açık, darmaduman. Yani gördüğünüz gibi bir atını kurtarmaya çalıştı. Bir işte at G4 oynadı. Çok kötü bir hamle. Yani böyle bir şey yapmaya kalkarsanız başınıza bu geliyor. Tabii karşı tarafta mantıklı oynayan birisi varsa başınıza böyle bir olasılık gelecek büyük ihtimalle. Ama tabii ki biz bunu yapmayacağız. Yani bunu böyle olursa böyle olur. Ancak tabii ki siyah mantıklı bir hareket yapar da D5 oynarsa ne olur? D5 oynarsa beyaz E çarpı F6 oynayabilir. Yani atı götürüyor. Bunun üzerine işte siyah da D çarpı C4 oynuyor. Yani o da fil götürüyor. Bunun üzerine beyaz kaleyi kale E1 gelerek şah çekiyor. Bunun üzerine siyah da fil E6 oynayarak şah korumaya alıyor. Bunun üzerine beyaz at G5 yaparak saldırıya devam ediyor. Yine siyahın çaprazındaki F7'ye bastırıyor. Aynı zamanda file bastırıyor. <coughs> Siyahın ise kendini savunmak için mantıklı bir tane hamlesi var. Sadece vezir D5. Yani bu. Vezir D5. Siyahın kendini savunmak için yapması gereken mantıklı hamle. Zaten gördüğünüz gibi işte aynı zamanda hem filini korumaya alıyor, hem atı tehdit ediyor, hem şahın işte uzun rok yapma ihtimali bile ortaya çıkarıyor. Yani oldukça iyi bir hamle. Zaten başka çaresi de yok.
Daha zayıf bir hamle de var ama onu söylemeye gerek yok. Zaten mantıklı olan bu. Max Lang saldırısı sonra şöyle devam edebilir. Sonra şöyle devam ediyor. Tabii ki bu saldırıyı yapan gördüğünüz üzere beyaz. At C3 oynayarak bu sefer file atlan vezire bastırıyor. Bunun üzerine tabii ki beyaz da mecburen vezir F5 oynuyor. Buna karşılık işte beyaz C'deki atıyla işte E4'e geliyor. Yani şu. Bu hamleyle hem atını koruyor. Zaten atı fil tarafından korunuyor ancak bir de atını diğer atlan koruma altına alıyor. İşte piyonu da korumaya alıyor. Yani iyi bir hamle olduğu söylenebilir. Vezir ise hareket etmek zorunda kalıyor. Atlar güvende ama atların beyazın atlarında bir sıkıntı yok. Bunun üzerine siyah uzun rok atıyor. Artık zaten görüldüğü üzere beyaz sağ kanattan bayağı saldırdığı için bunun üzerine sağ kanat sıkıntıda haliyle siyah uzun rok atıyor. Yani siyaha göre aslında sol kanat. Bunun üzerine de işte beyaz G4 oynuyor. Yine bu da iyi bir hamle olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz yani. Şu G4 oynuyor. Veziri tehdit ediyor. Aynı zamanda o piyonu tabi vezir tarafından korunuyor. Buna karşılık vezir orada ortalıkta dolaşıyor yani gördüğünüz gibi. Beyazın saldırısı oldukça iyi. Max Lang saldırısı oldukça kuvvetli gördüğünüz gibi. Bunun üzerine de beyaz vezir E5 yapıyor. Vezirini götürecek yer bulmaya çalışıyor. Yani oldukça sıkıntıda siyah. Bunun üzerine beyaz fillen G7 yapıyor. Fil çarpı F çarpı F çarpı G7 yapıyor. Bir dakika ya, burada ilginç bir hamle var ama ondan bahsetsek mi?